Clint'le yüzümüz güler mi be? Bakacağız. Şimdi bu ne? Hızlı botlar.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Abi yapıştır dayanıklı botlara. Aslında dur ya, botları almadan önce bir ee, şunu alalım.
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Arkadaşlar like attık mı? Like atmayı unutmayın.
Açılın.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hmm, ayakkabısız başlıyor da. dört olana kadar birazcık safe takılsak. Yani büyü savunma botları da alırız. İttir kimi?
Adalet hepinizi kucaklayacak.
İttir kankam, doğru yapıyorsun. Sen var ya en doğrusunu sen yapıyorsun. Evet. Lan onu alam alamadan geri gittim yanlışlıkla.
Silahını at ve teslim ol.
Ananı avradını cana bak, doksan can ne ya? Valla bu nasıl bir şanstır. Güzel.
Emin olmalıyım.
First Blood'u aldık. Ah ulan kimi? Ucuz yırttın he.
Sadece halkın yaptıklarını taklit ettim.
Geldim kanka, destekleyeyim. Vur ona kafasına, adamsın.
Ettin.
Güzel. Clint Baba Pro mu yaptık? Hadi bakalım. Kanki bunu sana salıyorum. Kasılamadın çünkü.
Kullanıma hazır.
Kurşunlarımdan hızlı mısın?
Saldır! Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Güzel, asistimizi de al. Oo, iyi başladık, iyi başladık kardeşim. İyi başladık. Acaba gelen olur mu ya? Sanki olacak gibi. E sen kasıl burada. Hemen abi en önemli item bitmeyen savaş. Bu da yakında nerf yiyecek. Ee, bu itemin yavaşlatma etkisi arttırılacak. Gerçek hasarı iki saniyede bir vuruyordu. Onu beş saniyeye çekeceklerdi en son. Şimdi ne yaparlar bilemiyorum artık. Yeni bir düzenleme gelir mi gelmez mi? Nereye kaçaysın la?
Benim gibi bir silahşöre ses karşılayabilir.
Biri yukarıda, biri burada.
Bunun için onları suçlama.
Gelecek yok gibi sanki. Ha şunu alalım. Bu önemli.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Adaleti hisset.
Savaş büyüsü hazır.
Bitirmesek. Aslında bak bu şu hızlandırma varken gank gelseler çok güzel olacak. Yani Kimi'yi bekletiyorum burada. Minyon bekletiyorum Kimi için.
Düşman katledildi. Geri çekil. Ulti kullanıma hazır.
Şerifini dinle ufaklık. Adaleti hisset.
Düşman kayıp.
Okey. Döjman kayıp geldi.
Düşman kayıp. Geri çekil.
Güzel.
Çölde yoluna çıkan yalnız bir adam.
Abi daha ne kadar minyon bekleteceğim. Tam iki kere düşürdük, güzel hoş. Hatta bir kere düşmüş.
Adalet.
Bak onun son vuruşunu almam lazım.
Tekrar etmemi ister misin?
Base'e mi gitmiş? Galiba base'e gitmiş.
Adaleti hisset.
Yanlış yere W attım lan.
Katil. Düşman katledildi. İyi oyun. Düşman kayıp.
Şerifini dinle ufaklık.
Şuradan darlasam diyecektim. Oo, adam çoktan bence base'e gitti. O base'ten yeni geliyor. Ben şurayı ittireyim ya. Oo, gitmemiş lan.
Katil. Buraya kadar.
Lan nereye kaçaysın? Ananın.
Kana susamış.
Kötü tuttu beni ha.
Takımın bir kule yıktı.
Açılın.
Tamam, şimdi base'e gitmeye tam zamanı.
Geldi.
Neco kardeşim? Aa, şeyi bozduk.
Geçti.
Bizim takım ezip geçiyor ha.
Üzerinde altın yazılı bir kurşunun.
Hop, bu geldi. Tamam, buradan ver yedi denizimi. Bunun mesafe bir tık iyi gibi.
Hisset.
Kaçma kaçma, bir şey diyeceğim, kaçma. Kaçma, bir şey diyeceğim.
Bugün adaletin sağlanacağından emin olmalıyım.
Base'e mi yürüyorsun lan gerçekten? Adam harbi base'e yürüdü moruk. Ha, güzel, orada sıkıştı o. Ben burayı ittireyim. Yedi denizimi alayım.
Hisset.
Savaş büyüsü hazır. Ulti savunma hazır. Bir kuleyi yıktın. Düşman katledildi.
Oğlum adamlar Lucas'ı tutmak için Valentin aldı. Ee, kimin ultisi var lan onda? Oğlum bana vurma. Ya pasifi yokmuş Allah'tan var ya.
Hisset.
Pasif olsa bitmiştik arkadaşlar. Aşağı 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 aşağı.
Adalet mülkün temelidir.
Hoş.
Tekrar etmemi ister misin?
Tamam, base'e gitti dayı o, salla.
Adaleti hisset.
Şimdi birazcık hız lazım. Bunu da şuradan hızlı hızlı alalım.
Çölde yoluna çıkan yalnız
Geliyorum o mid'e. O mid'i almamız lazım artık. Dakika altı buçuk oldu. Çok öndeyiz. Oo, kimi mid'den base'ten mid'e gitmiş.
Kaçabilirsin ama saklanamazsın.
Çarp mı geldi lan bana, ne oldu? Ben mi hay... Allah Allah, garip garip şeyler oluyor. Garipten sesler duyuyorum arkadaşlar.
Efsanevi.
Vur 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 vur. Çok güzel. Vur kuleye kankam, çok iyisin. Matilda biraz sıkıntılı bir arkadaş ya. Harbi problemli bir arkadaş. Ay.
Düşman katledildi.
Güzel.
Harika oyun.
Bence Turtle yerine direkt Lord yapsaydık ama iyi, hadi alalım. Kaplumbağayı salın diyor, doğru. sekiz Lord mantıklı. Bak mantık her zaman adamdır gel diyeceğim.
Sadece halkın yaptıklarını taklit et.
Yani çok öndeyiz. sekizde Lord al, oyunu uzatma, bitir geç. Yenur Omega B J.
Düşman katledildi. Harika oyun.
Kiminin balon patladı mı bakayım? Oo, dört bin altı yüzde.
Arkadaşın katledildi.
Lord vardı. Şurayı ittireyim. Dakika sekiz oldu zaten.
Sandığımdan hızlı mısın?
Bir kuleyi yıktın.
Girecek miyiz Lord arkadaşlar? Geliyorum. Saldır.
Şerifini dinle ufaklık.
Saldır! Takımın
Tamam. Bir Ulu Ejder'in Mizrahu. Oha. Adamı neredeyse tek atıyordum moruk.
iki de iki.
Y S S tamamladı.
Takımın bir kule yıktı.
Oğlum Fredrin'e böyle vuruyorsam Matilda ne yaşar acaba?
Adalet mülkün temelidir. Tekrar etmemi ister misin?
Bak oraya belli yani. Çok saldıracaklar. Kaçabilen kaçsın, kaçamayanlar.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Ops, güzel.
Harika oyun.
Mid açalım.
Takımın bir kule yıktı.
Tamam, mid aç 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 aç.
Bir kuleyi yıktın.
Takımın bir kule yıktı.
Ulan ben de diyorum niye hız kazanamıyorum, şey yok ki. Dağılmamışız.
Benim gibi silahşöre çok az
Oha. Ali yamuldu Ali.
Bunun için onları suçlama.
Oğlum niye bir badangı beş yüz elli kişi kovalıyor bizim takım? Bak iki koridor açmışız.
Adaleti hisset.
Bırakın kalsın orada kendi halinde ya.
Bizi kucaklayacak.
Savaş büyüsü beklemedi. Savaş büyüsü beklemedi.
Uf, senden hareket bekliyoruz. Çok güzel bir hareket.
Adaleti
Güzel. Çok güzel. Oh, manyak gelir mi? Gelmedi. Helal olsun lan kardeşim. Takım iyi de. İyi bir takım denk geldi. Maç çok hızlı bitti. dokuz nokta beş almışız. beş sıfır altı ile. Güzel bir maçtı. Böyle ayakkabımızı alalım, başlayalım.
Five seconds.
Arkadaşlar bu arada like attınız mı?
Enemy reaches the battlefield.
Teşekkürler.
Smash them!
Sizlere zahmet like atalım. Yorum yapalım bol bol videolara bak aklımıza gelmişken. Haydi bakalım.
大丈夫だってばよ。
Kim var karşımızda? Herit var. Herit biraz sıkıntı olacak ama neyse halledeceğiz, halledeceğiz. Aa, Herit yok. Kimi gelmiş karşıma? Bejoletta. Bejo.
Can't run.
Burada fırla girersem babaannemi emçüklerler benim.
Chase me.
Saflaştır iyidir. Aa, ne oluyor, ne oluyor? Adamın yarı canı gitti moruk.
First blood. Ally has been slain.
Değişik bir fight oldu. Ne olduğunu tam anlayamadık ama bir şeyler oldu.
Cannot bear my wrath.
Tam anlayamadık ne olduğunu ama bir şeyler <laughs> oldu. Aslında damage'imiz de çok güzeldi de. Q'ya kilitlendi galiba bizim
Don't be lazy, Leo.
eleman.
Let's fight side by side.
Abi bu alsın minyonu, biz şunu almaya çalışalım gel. Gelseydin ya yavrum, şunu alsaydık rahat rahat.
My tiger has been with me many years.
Yani Lancelot gerçi burada değil ya, yukarı onun rotasyonu. Blue'da başladı zaten, kavga buradan çıktı doğru.
Enemy has been slain. Ally has been slain. Let me harness you.
Been slain. Good game.
Ah dört olup geri dönerdim de.
Me.
Yemez orası. Abi önce bir kargı. Bu ilk güzel ya, bu şekilde iyi. Ah ulan.
Let's fight. You have slain an enemy. Launch attack.
Güzel.
Gather at the turtle. Okay.
Biz killimizi aldık, ilerleyelim. Ya şimdi Herit Merit var, Digi var. Çok fena kalkan veriyor bunlar. Kargıyla başlamak iyi bir seçim olabilir.
Cannot bear my wrath. An ally has slain the turtle. My tiger has been with me many years.
Abi kesecek gibi duruyor. O yüzden yaklaşmıyorum. Sanıyorum ki öldüm galiba. Eğer o hızlandırmadan buraya gelirlerse ölürüm. Evet.
Play. You have been
Bir yavaşlattım onu. Skill'i de kalmadı. Hadi öl.
still.
Baba koydu çocuğu. Hadi bakayım. Birebir takas. En sevdiğim, en sevdiğim.
Okay. Your team.
Hop kargımız geldi. Şimdi Has artı vahşi. Sonra Ulu Ejder'in Mizrahu.
An enemy has been slain.
Bu adam da global ha Thamuz. üç maçtır karşılaşıyoruz adamla. Acaba kovalasam Matilda yakalar mı arka tarafta?
Let me harness you.
Geliyorlar koridora, sadece bakıp geri gidiyorlar. Abi gel adama kule altı dal.
Be lazy, Leo.
Ben de geleyim keselim. Yok, bekliyor çalının içerisinde. Öyle bekleyerek hiçbir şey elde edemeyiz ama güzel kardeşim, ben sana söyleyeyim.
My tiger has been with me many years. An enemy has been slain.
Boşa bekleriz yani sadece. Onu alalım kankam.
Ready. Ult is not ready. You can't run.
Abi adamlar üç kişi.
Ready. Killing spree.
Bravo.
An enemy has been slain.
Alalım kuleyi. Lamit gidi, Lamit gidi. Aha Çu geldi.
Mega kill.
Çu skill atana kadar bayıldı.
Our turret has been destroyed. Ult is not ready.
Digi Baba Pro.
Enemy has been slain.
Şimdi sıra midde. Oo, Herit sıfır üç olmuş.
Your team destroyed a turret. You have slain an enemy.
Hop, kaç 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 kaç. Geliyorlar dayı, geliyorlar. Hayatı boyunca A F K mı? O nasıl bir nick lan?
An ally has slain the turtle.
Çok iyi. Gel gel, ölmem ben, rahat ol. Saflaştırım var.
Ult is not ready.
Dümene yatıyorum. Böyle ölüyormuş gibi yapıyorum ama ölmüyorum.
Let's fight side by side. Ult is not ready.
Ya şu İrithel'in de öyle hasarı beni benden alıyor ya. Damage vuracak da <laughs> kasılacak da.
You cannot bear my wrath.
Gelirler mi acaba buraya? İki kişiyi rahat keserim gibi.
Let me pilot you.
Gelmediler. Risk almak istemediler.
Launch attack.
Lan. Ananı arvadını.
Bear enemy is not ready.
Ya oğlum. Neyse, sağlık olsun, sağlık olsun.
Ult is not ready.
Usta suikastçısı varmış yüzde yedi. yüzde altıydı o, yedi oldu değil mi lan sonra? Aynen yüzde yedi doğru. Ah ulan çığ, bizi bitirdin be.
Let's fight side by side. Our turret has been destroyed.
Güzel.
Monster kill. Initiate retreat. Initiate retreat.
Götürsene abi bizi. Heh, şöyle götür bizi abi. Götür abi bizi. Götür bizi gittiğin yere diyorum.
My tiger has been with me many years.
Not
Farmın fena değil ya. O adam kaç kişinin arasında kaldı öyle.
Your team destroyed a turret. Launch attack.
Arkadaşlar üst koridoru ittiren var mı? Thamuz gidiyor.
Face me.
Adam her yere bombalamış. Hı hı.
Let me harness you. Request backup. Okay.
Saldırın. Kanka kuleye vur, kuleye vur, kuleye vur. Kuleye vur. Vur kuleye, vur kuleye, vur kuleye. iki yüz, yüz hadi bakayım. Tamam onu ben hallettim dayı. Mit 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 mit. Tamam o daha kaçamaz benden, güzel.
Many years.
Hızlı bitti la maç. on dakikada maç bitti. Gayet iyi.
Victory!
sekiz nokta altı almışız. Fena değil. kırk iki K hasar. Gayet güzel.